Atletizm Federasyonu Başkanı Fatih Çintimar, Türkiye Spor Yazarları Derneği Ankara Şubesi'nde düzenlenen basın toplantısında konuştu. Çintimar, Tokyo iki bin yirmi için yirmi beş sporcunun kota aldığını aktardı.
Tokyo Olimpiyatlarına kırk kota hedefiyle yola çıkmış olduğumuz kota mücadelesinde yirmi beş kotayla olimpiyata gideceğiz. Bu yirmi beş kotadan altısı yürüyüş branşında ve tarihimizde ilk defa yürüyüş branşında tam takım olarak olimpiyata katılmış oluyoruz. Yine maratonda üç sporcuyla ülkemizi temsil edeceğiz. Sırıkla yüksek atlamada tarihimizde ikinci kez olimpiyata katılıyoruz. İlkine yirmi yıl önce Ruhan İşim'le katılmıştık. Şimdi de Ersu Şaşma çocuğumuzla katılacağız inşallah. Orada da final olabilmesi için elimizden gelen her türlü mücadeleyi yapacağız. Yine dört çarpı dört yüz bayrak takımımız da olimpiyata ikinci kez katılıyor. Bir önceki olimpiyata katılmıştık. Bir de şimdi yine Tokyo'da dört çarpı dört yüz bayrak takımımız mücadelesini verecek.
Federasyon Başkanı gençler ve yirmi üç yaş altı kategorisi dünya sıralamasında ilk onun içerisinde yirmiye yakın sporcumuzun olduğunu ifade etti.
Türk atletizmi şu an mevcutta bulunduğu konumun bundan önceki yılların çok çok üstünde bir noktada olduğunu rahatlıkla ifade edebilirim. Çünkü alınan kotalar, gidilen yarışlar bizim için ve Türk atletizmi için son derece önemli. Şu an gençler kategorisinde ve U yirmi üç kategorisinde dünya sıralamasında ilk onun içerisinde yirmiye yakın sporcumuz var. Bu Türk atletizminin geldiği noktayı, bu noktaya da Gençlik Spor Bakanlığımızla ve Spor Genel Müdürlüğümüzle ortaklaşa yapmış olduğumuz S E M projesi, tohum projesi, olimpik kadro projeleri ve T A F projeleriyle bu çocuklarımız bu seviyeye geldiler. Bunun için de inşallah hep birlikte daha da ileriye doğru gideceğiz. İnşallah hedefimiz olimpiyatta daha başarılı olmak. Ondan sonra da iki bin yirmi dört olimpiyatında da inşallah hep birlikte Türkiye'nin madalya alır mıyızı değil de kaç tane madalya alacağımızı konuşacağımız bir ekiple orada olacağız. Burada da aynı ekip ama orada daha güçlü olacağız. Çünkü bu çocukların tamamına yakını genç çocuklarımız.
Çintimar, beşinci kez olimpiyatlarda yarışacak olan Eşref Apak ilk olimpiyatından daha formda dedi.
Eşref Apak beşinci kez olimpiyata katılıyor ve birinci olimpiyata gittiğinden şu an daha iyi bir konumda ve daha formda. Bu sene yarıştığı bütün yarışmalarda yetmiş altı metrenin üstünü, yetmiş yedi metrenin üstünü atarak kendisinin çok iyi durumda olduğunu ve bununla alakalı da olimpiyatta da inşallah finalde seyredeceğimiz sporcularımızdan biri olacağını, tabii yaşına gelmiş bir sporcumuzun beşinci kez olimpiyata gidip olimpiyatta da final yarışı olabilmesi bizim için madalya kadar değerlidir, madalya kadar önemlidir.
Gençlik ve